Ya Allah, Ya Allah, Allah Allah Allah. Ya Allah, Ya Allah, Allah Allah Allah.
Bu aklı fikriyle Mevla bulunmaz. Bu ne yaredir ki derman bulunmaz.
Ya Allah, Ya Allah, Allah Allah Allah. Ya Allah, Ya Allah, Allah Allah Allah.
Kamunun derdine derman bulunur. Şu benim derdime derman bulunmaz.
Ya Allah, Ya Allah, Allah Allah Allah. Ya Allah, Ya Allah, Allah Allah Allah.
Aşkın pazarında canlar satılır. Satarım canımı alan bulunmaz.
Ya Allah, Ya Allah, Allah Allah Allah. Ya Allah, Ya Allah, Allah Allah Allah.
Yunus öldü de Yusala verirler. Ölen hayvan imiş aşıklar ölmez.
Ya Allah, Ya Allah, Allah Allah Allah. Ya Allah, Ya Allah, Allah Allah Allah. Ya Allah, Ya Allah, Allah Allah Allah. Ya Allah, Ya Allah, Allah Allah Allah.